Trendyol Süper Lig'in on dokuzuncu haftasında oynanacak olan İstanbulspor Fenerbahçe maçı öncesi sizleri iki takım arasında bin dokuz yüz doksan altıda oynanan unutulmaz bir karşılaşmaya götürmek istiyoruz. bin dokuz yüz doksan beş doksan altı sezonunu zirvede bitiren Sarı Lacivertlilerde Başkan Ali Şen şok bir kararla kulübün sembol isimleri Oğuz Çetin ve Aykut Kocaman'la yolları ayırmıştı. Türk futbolunun iki yıldız ismi futbol gündemini sarsan bu karar sonrası Cem Uzan'ın takımı İstanbulspor'a transfer oluyordu. İkilinin Fenerbahçe'ye karşı oynayacağı ilk maçı merakla bekleyen futbol kamuoyu bu sorunun cevabını o sezonun on üçüncü haftasında kısmen buldu. Uzun bir dönem sonra İstanbul'da Sarı Lacivertlerin ilk kez bir gündüz maçı oynayacak olmasını da düşünürsek karşılaşmanın oynanacağı İnönü Stadı'nda mahşeri bir kalabalık vardı. Sizleri daha fazla bekletmeden muhteşem görüntüleriyle bu unutulmaz randevuya götürelim. Hakem Orhan Erdemir'in yönettiği on yedi Kasım bin dokuz yüz doksan altı günü saat on dörtte oynanan maçta Saffet Susic'in İstanbulspor'u Lazzaroni'nin Fenerbahçe'sine karşı.
Fenerbahçe yıllar sonra ilk kez İstanbul'da bir gündüz maçı oynayacaktı. Baharı andıran bir hava vardı İstanbul'da ve bunu fırsat bilen on binlerce sarı lacivertli taraftar İnönü Stadı'na koştu. Ne var ki stat sabahın erken saatlerinde tıka basa dolmuştu ve dışarıdaki on binler içeriye girebilmek için büyük bir çaba gösteriyordu. Fenerbahçeli taraftarlar isyan ediyorlardı.
Ben Antalya'dan geldim. Biletimi bir, tane, bir sefer yırttım attım, sinirlendim. Bir sefer daha bir milyon lira verdim. iki yüz elli bin liralık bilete bir milyon lira verdim. Orada giremiyorum yani. Kaburgalarım ezildi.
Abi rezalet harbi.
Ben de mi giremiyorum?
Giremiyoruz abi, sabahtan beri buradayız ya.
Rezalet.
Siz samimi söylüyorum, böyle şey olmaz.
Bir düzen yok.
Rezalet ya. Rezalet, biletimiz var, giremiyoruz.
İnönü Stadı'nın beleş tepesi salkım saçaktı. Taksim'deki inşaatı bir türlü bitmeyen otelde İnönü Stadı'nın tribünü gibiydi.
Fenerbahçe yöneticisi Emre Can on binlerce insanın çektiği çileden son derece üzgündü.
Fenerbahçe olarak utanç duyuyorum. Bu taraftarlarımızın bu, bu büyük sevgisini hepsini içeriye alamadığımızdan dolayı hakikaten büyük bir üzüntü taşıyorum. Böyle bir izdiham hiç kimse beklemiyordu. Ama stat İstanbulspor'a ait olduğu için elimizden çok fazla bir şey gelmiyor.
Bazı taraftarların içeriye girebilmek için son umutları Başkan Ali Şen'di.
Baba maça giremiyoruz baba. Baba maça giremiyoruz. Maça. Çok yiyorlar baba.
Başkanım, en azından yüz kişi mağdur durumdayız. Başkanım mağdur durumdayız.
Başkanım nöbetçi bir kapı rica ediyoruz. Başkanım nöbetçi kapı, girelim stada lütfen.
Başkanım kapıyı açtırın. Kapıyı açtırın.
Nöbetçi kapı istiyoruz başkanım.
Aman nafile. Ali Şen'in de yapacak bir şey yoktu. Stat tıka basa dolmuştu.
Vallahi dışarıda muhteşem bir seyirci var. Onlara layık bir futbol oynamak istiyoruz.
İyi, güzel stadyum dolu. İyi bir sonuçla ayrılırız inşallah.
Zor bir maç olacak. Biz iyi mücadele edeceğiz. İnşallah bir puan alırız.
Şimdi dışarıda çok büyük bir kalabalık var.
Evet.
Büyük çoğunlukla Fenerbahçe.
Güzel bir maç seyredecekler. Biz memnunuz kalabalıktan.
Neler söyleyeceksin eski takım Fenerbahçe?
Şimdi İstanbul.
Başın başın abi var ya yıkıldınız da bir iki gol atarsa.
Evet. Bir tanesini zaten sonra aynı şey.
Bir pankart var ya.
Şu anda maça konsantre olmuş durumdayım. Maçtan sonra daha rahat konuşurum.
Isınmaya çıkmadın.
Evet.
Niçin?
Şimdi çıkıyorum, daha güzel olur.
Başarılar. Başarılar. Gayet başarılı. Başarılar. Oğuz abi. Başarılar. Nasılsın? Sağ ol. İyisin değil mi? Başarılar. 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 Arkadaşlar başarılar. Yavrum abi. Yavrum. Hadi yavrum başarılar.
Oğuz uzun yıllar bizim kulübümüze hizmet etmiştir. Başarılar diliyorum hepsine.
Düdük çalmak üzere değerli seyirciler. Ve İstanbulspor maça başlıyor. Zeman dokunuyor. Taç, Boliç. Kemalettin'den Boliç'e. Ceza sahasına Saffet. Engin ve korner. Okocha. Engin. Vuruş dışarı gidiyor top. Saffet'in vuruşunda out. Kale vuruşunu kullanacak İstanbulspor. Ceza sahasına. Kafa direkten dışarıya. Kemalettin. beş dakikada iki pozisyon buldu Fenerbahçe. İşte pozisyon ceza sahasına. Kemalettin yükseliyor. Kafa direkt ve dışarıda. Erol. Bu arada tribünlerde, tribünlerde istenmeyen görüntüler. Değerli seyirciler. Tribünlerde istenmeyen görüntüler. Fenerbahçe hata. Ceza sahasına dışarıya. Kemalettin Okocha. Okocha. Saffet yanında kaleye vurdu. Fahrettin korner. Pozisyon görüntüye geliyor. Gerson. Oğuz. Oğuz'un pası karşı karşıya düştü. Son anda dokundu. İstanbulspor yedek kulübesi. Saffet. İşte Oğuz'un pası. Ve Rüştü. Biraz önce Okocha'nın nefis hareketi. Kırmızı ayakkabılarıyla yine güzel bir şov Okocha'dan. Ceza sahasına. Savunma vurdu kafayı Oğuz. Okocha. Oğuz. Evet. Faul. Faul, faul.
Biraz önceki pozisyon Hök. Hakemin kararı faul. Hamza. Okocha. Oğuz. Gerson. Saffet. Saffet, Kemalettin. Bu arada Saffet'le Kemalettin arasında yetişmeler. Oğuz. Ve dışarı gidiyor top. Hakem oyunu durduruyor. Saffet'i yerine çağırıyor. Orhan Erdemir sarı kart Saffet'e ve Kemalettin'e. Oyunu durdurdu ve sarı kartları gösterdi. Biraz önce izliyoruz. Oyun elektriklendi. Saffet topu kurtarmak istiyor. Bülent, Kemalettin geliyor Saffet'in üstüne. Ve hakem de daha sonra oyunu durdurup iki oyuncuya sarı kart gösteriyor. Okocha'nın yaptığı hareket. Sarı kart Okocha. otuz yedinci dakika. İşte pozisyon. Sert hareket. Okocha. Erol savunma. Fahrettin ikinci pozisyon. Yine Fahrettin'de kalıyor top. İşte Erol vuruyor. Önce elinden kaçırdı. Daha sonra topu aldı. Ve Orhan Erdemir ilk yarıyı bitiriyor. Fenerbahçe sıfır, İstanbulspor sıfır.
Versin, tamam versin. Sen çocuklar mı sen versin, Allah Allah.
Bu hakemin ben kasıtlı olduğunu ifade etmek istemiyorum. Ama takdir haklarını hep yanlış kullandı. Ee, sertliklere müsaade ediyor ve sarı kartlarını hep yanlış gösteriyor.
Necdet sahada olduğu zaman iyi geliyor.
Bir uğur yapıyoruz da inşallah iyi olacak.
İkinci yarı ne olur başkanım? İkinci yarı iyi olur.
Usta girdi o gol at kardeşim.
Tamam.
Kim sokuyor bunu buraya ya? Burada yok, tamam tamam.
Rahatsızım biri işte kim oldu?
Görüyorsunuz maça nasıl ilgi var değerli seyirciler. İnşaat, inşaatın üstündeki vinç bile insanlarla dolu. İnönü Stadı tıklım tıklım, hem dışı hem içi. Fenerbahçe ikinci yarıya başlıyor. Okocha. Fuat. İlker araya girdi. Saffet Sancaklı. Saffet gidiyor. Saffet. Okocha. Okocha döndü. Şimdi kaleye Fahrettin. Rüştü. Tarık ısınıyor. Gerson. Bir anda hemen kaleyi düşündü. Top dışarı gitti. Az önceki pozisyon Rüştü. Topa vurdu. Gerson kaleye baktı ve dışarı gitti top. Kemalettin. Okocha. İlker. Sıyrıldı. Gerson, İlker. Ortaya bıraktı. Boliç geriye. Tarık ve savunma. Fenerbahçeli oyuncular birbirleriyle pas yapınca pozisyon kaçıyor. Saffet. Boliç'e doğru ve dışarıya. Korner diyor Orhan Erdemir. Mutlak gol pozisyonu Boliç. İşte pozisyon. Son anda çarpıyor ve kornere gidiyor top. Saffet. Kostadinov. Geriye Boliç'e. Boliç iki oyuncu arasında. Kostadinov. Bülent Korkmasında. Direğe vuruyor ve dışarı gidiyor. Fahrettin kullanıyor kale vuruşunu. İşte direkten dönen top. Yüzde yüzlük bir pozisyon. Bülent vuruşunu yapıyor direkt ve dışarıya. Tarık. Fuat uzaklaştırıyor. Tamamıyla kapandı İstanbulspor. Uche. Kemalettin. Tarık. Sol kanada Erol'a. Erol'dan orta. Boliç vuruyor ve gol ve gol ve gol. Elvir Boliç. Fenerbahçe bir, İstanbulspor sıfır. Dakika yetmiş beş. Gol Boliç. Fenerbahçe bir sıfır öne geçiyor.
İşte Ali Şen. Fenerbahçe bir sıfır önde. Müthiş bir ilgi var maça. Stadın etrafı işte görüyorsunuz. Tıklım tıklım dolu İnönü Stadı ve Fenerbahçe bir sıfır önde. Saffet Susic. Tekrar izliyoruz. Organize bir atak. Klas bir orta. Ve golcü Boliç'ten kafa golü. Fenerbahçe bir, İstanbulspor sıfır. İlker. Oğuz. Boliç'in gol sevinci. Kostadinov'a doğru pas. Kostadinov. Kostadinov. Boliç geldi. Boliç'in önüne. Boliç ceza sahasında oyun devam ediyor. Penaltı itirazları var. Penaltı itirazları işte Boliç. Kostadinov'un pası. Boliç iki oyuncu arasında penaltı itirazları. Tartışmaya açık bir pozisyon bu. Okocha, Gerson, Saffet Akbaş. Bir orta daha. Nesim. Boliç'e doğru. Boliç'ten voley. Ortaya, dışarıya gidiyor top. Elvir Boliç. Tarık. Boliç. Boliç sıyrıldı. Açısından vurdu yanağlarda. Dışarıda. Hamza. Sol kanada Mithat'ın önüne. Mithat'tan orta, kafa dışarıya. Yüzde yüzlük bir pozisyon. İşte pozisyon. Mithat'tan orta. Saffet dışarıya vuruyor kafayı. Oğuz. Fuat. İlkan. Oğuz. Tekrar İlkan. Saffet. İlkan kontrol etti. Orta pozisyonunda. Orta. Gökhan ve gol. İstanbulspor beraberlik golünü atıyor. Gol Gökhan. seksen dördüncü dakika bitti. Gökhan'la durum bir bir. İnönü Stadı'nda Gökhan beraberlik golünü atıyor. İşte Gökhan'ın golü. Değişik açılardan izliyoruz bu golü.
Şimdi beş dakika var bitime. Saffet aldı gidiyor sol kanatta. Saffet. Saffet. Yerden kornere gidiyor top. Tarık yerden. Fahrettin'de kalıyor top. Orhan Erdemir yardımcılarına bakıyor. Ve maçı bitiriyor. İnönü Stadında Fenerbahçe bir, İstanbulspor bir. Fenerbahçe puanını yirmi dokuza yükseltiyor. İstanbulspor'da on üçe.
Neler söyleyeceksin? Ha, zor oldu ama beraberlik bizim için çok iyi bir sonuç. Nesim, neler söyleyeceksin?
Vallahi beklediğimiz bir sonuç. Çok iyi hazırlandık. Galatasaray maçı bir şanssızlıktı. Onu kapatmış olduk. Bundan sonraki maçlarda da aynı şekilde devam edeceğiz.
Okoça'ya gel, Okoça'ya.
Ne var ki maçın sonunda talihsiz bir şekilde e, onların bir akınında golü yedik ve maç berabere bitti.
E assim é o futebol.
Ya futbol böyledir. Futbolda her şey olabilir.
İlk defa Fenerbahçe'ye karşı top oynuyorum. Ve sahaya çıktığım anda e, taraftarımızın bana göstermiş olduğu destek çok güzeldi. E, gösterdikleri sağduyu çok güzeldi. E, bu yüzden maç benim açımdan da daha kolay geçti. E, bu yüzden hepsine çok teşekkür ediyorum. Maçın bir bir bitmesi, yani o her maçta beraberlikler ve galibiyetler var. Onun için bu önemli değil.
Ve hak ettiğimiz puanı aldık. Fenerbahçe'nin de e, çarşamba günü çok önemli maçı var. Gönlümüz onunla beraber.
Hakem iyiydi ama kartlar şeyinde Fenerbahçe'ye çok tuttu bence.
E, hakem de insandır, hata yapabilir diyorlar ya, bu hakem de hata yaptı ama hata yapabilir diyenler de konuşmasınlar, olur mu? Bizim başkanımız bir laf söyledi diye biliyorsunuz bütün Türkiye'de ilgili ilgisiz herkes deklarasyonlar yayınladı. Şimdi herkes konuşuyor, niye yayınlamıyorlar? O deklarasyon yayınları yayınlayanları bekliyorum şimdi ben.
Çoluğun çocuğun nafakasını veriyoruz. Maça geliyoruz. Milleti birbirine düşürüyorsun.
Hakem çok yanlı taraf tuttu. Boliç'in penaltısını vermedi. O verseydi tabii netice değişirdi.
Aykut Kocaman'ın sakatlığı nedeniyle forma giyemediği maçta Oğuz Fenerbahçe taraftarı karşısına ayrılıktan sonra ilk kez çıkmıştı. Bu karşılaşma unutulmazlar arasındaki yerini alırken Sarı lacivertler için o sezon işler pek de beklediği gibi gitmiyordu. İki büyük yıldızını o dönem çok arayan Fenerbahçe ligi üçüncü sırada bitirirken Başkan Ali Şen'in bu kararı yıllarca konuşulmaya devam etti.